Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel. Tayland Pattaya'dan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün de gündüz çıktık. Şu an saat üçe geliyor. Walking Street tarafındayım. Şimdi Beach Road'a doğru gideceğiz. Buradan Soi altıya doğru yürüyeceğim. Bayağı bir üç kilometre yolumuz var. Gündüz bu şekilde Walking Street. Gece hareketli olan sokak. Gündüz de bu şekilde. Buradan böyle ilerleyelim. Yani bu cadde Beach Road olarak geçiyor. Yani bu caddenin başından başlayıp Naklua tarafından inip Terminal yirmi birin önünden başından başlayıp e, sonuna kadar gelirseniz, yani dümdüz geldiğiniz zaman Walking Street meşhur barlar sokağına çıkıyor. Bu hat boyunca da tuktuklar çalışıyor. on baht verip yolun başından sonuna kadar gelebilirsiniz on bahta. Şöyle sahilden gidelim.
The hotel.
Ya bu denizde yüzenler var arkadaşlar. Hani deniz çok temiz değil. Hani ben yüzmem. Yani yüzmek isteyen olur, tecrübe etmek isteyen olursa yüzebilir. Burada böyle birçok aktivite var yapabileceğiniz. İşte paraşütle atlama, jet ski'ne binme, su altı dalışı paketleri bin bahtmış. Yarım saat diyor. Burada yüzülebilecek tek deniz, karşı tarafta ada var, Mercan Adası. Koh Larn'ya geçiyor. Koh Larn'a gidip otuz bahta geçiş var. Hızlı botla giderseniz yüz elli bahta geçişler var. Adaya geçip yarım saat bir mesafe, yirmi dakika. Orada denize girebilirsiniz. Orada plajlar var, temiz. Bu ağaçların olduğu yerde de akşamları burada çekim yapmak sıkıntı arkadaşlar biraz. Ee, malum iş için bekleyen abilerimiz ve ablalarımız var. Ladyboy abilerimiz var. Yani burada kamera açtım mı gece sıkıntı. Kızıyorlar.
O yüzden ben de gündüz çıktım buraya. Hiç riske gerek yok. Yani riske gerek yok korktuğumdan değil. Yabancı ülkedesin. Adam yani kalkar kameraya vurur, sana vurur. Burada polis de başın derde girdiği zaman sen suçlusun. Adamın halkı haklı her zaman. Sen haklı olsan bile. Adam diyor ki benim ülkeme niye geldin? Sen geldin sorun çıktı. Sen gelmeseydin bu sorun olmayacaktı. Bu cadde gündüz de güzel ama ben seviyorum. Sakin. Akşamın o kalabalığı yok. İnsanlar sporunu yapıyor. Herkes kendi işinde gücünde. Ben Tayland'ın en çok şeyini seviyorum arkadaşlar. Mesela relax. Burada zaman akıp gidiyor. Kimse kimseye hani sen kimsin, nesin? Halkı meraklı değil bir kere. Hani sen buraya gelmişsin. Bazen insan sanar hani ben gittim oraya. Seni kimse merak bile etmez burada. Adamın umurunda bile değilsin. Hani sen kimsin? Niye geldin buraya? Neden buradasın? Bizde merak vardır ya, sorarlar. Hani kimsin, kimlerdensin? Burada sana sormazlar kimsin, kimlerdensin? Neden buradasın diye kimse bir şey sormaz sana. Çünkü kimsenin umurunda olmazsın burada. Çünkü adamlar relax. Sıkıntı yok. Sen onlar için burada ülkeye para getiren bir adamsın. Bana soruyorlar şimdi Instagram'dan arkadaşlar. Abi işte geldik mi? Veya kardeşim geldik mi? Nasıl ortamlar falan bilmem. Ya cebinde param varsa burada ortam var arkadaşlar. Burada herkes paraya bakar. Sanmayın yani bir kız sizi seviyorum, ediyorum, sevecek bilmem ne. Hani uçaktan indiniz bir Bangkok havalimanında kızlar üstünüze atlamayacak yani. Geleceksiniz, paranız varsa yani uygun fiyata burada her şey. Yeme, içme, kulüp, gece eğlence uygun fiyata. Eğer ki dolar euro kazanıyorsanız daha da uygun fiyata. Çünkü Türk lirası iyice bitti. Bugün Tutkom'a gittim. Alt katta dövizci var. Yani Türk lirasını sıfır elli kuruştan bozuyorlar arkadaşlar. Yani Türk lirası iyice değer kaybetti. Yani Türk lirası şu anda bitik durumda. Yani Tayland'da iyice değer kaybetti. Yani Türk lirasını dövize çevirip buraya gelmek de artık mantıklı değil. Neyse. Benim dertlenmem bitmez. Ben size şu şekilde kameraya çevireyim, etrafı göstereyim en güzeli. Bak burada sağ tarafta Ramazan kebap olması lazım burası. Kebapçı var. El seven Eleven'ın yan tarafında. Ha, yemek konusunda da Tayland'da yemekte sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Burada her şey var. Uygun fiyata. Ha, Tay yemeklerini ben sevmiyorum çok. Bir pirinç pilavı var onların. Bizimkine benziyor biraz, kavrularak yapılıyor.
Bir onu yiyorum yersem. Bir de pattayı arada bir karidesli böyle yersem yerim yani, o kadar. Başka da bir şey yok. Bak burada insanlar gündüz gelip güneşleniyor bu şekilde. Ama ben burada denize girmenizi tavsiye etmem. Yani duyduğum kadarıyla buradaki bütün mekanların altyapısı, kanalizasyonu buraya katılıyor diye biliyorum. Yani mikrop kapabilirsiniz. Yani benim oturduğum sitede mesela havuz var. Ben orada bile girmiyorum. Çıktım baktım her yer yani kuş pisliği, bir ton insan, kalabalık. Riske gerek yok arkadaşlar. Tuktuklar da bunlar. Para bozdurma olayına gelince de şunu söyleyeyim. Para bozdurmada sarı exchange'ler var arkadaşlar. Sarılara gidin. Onlar daha yüksek kurdan bozuyorlar. Yani diğerlerinin kurları yani bir yerde otuz bir iken otuz iki yirmi arada oynuyor. Ben bunu araştırdım, baktım. En iyisi o sarı olanlar. Sarı siyah yazıyla exchange yazıyor. Orada paranızı bozdurun. Daha uygun, yani daha yüksek kurdan bozuyorlar. Bu da bir dipnot olarak videoda yer alsın. Şurada pizza yiyebilirsiniz. Bu Pizza Company. Güzel pizzası var. McDonald's var. Ama McDonald's'ın fiyatları maşallah çok yüksek. Bak buradan sahilde gezerken kokonat suyu içebilirsiniz. altmış yetmiş baht. Allah denize girenler var. Ya da denize girecekseniz, ben karşıya geçmek istemiyorum derseniz ee, Jomtien tarafına gidebilirsiniz. Jomtien'deki plajlar biraz daha güzel, biraz daha deniz, biraz daha temiz.
Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani Türkiye'deki denizi burada bulamazsınız. Asya'da bulamazsınız. Onu söyleyeyim. Ya bir tık Phuket'te yakındır. Phuket'teki de yanına yaklaşamaz. Yani bir Çeşme'nin denizi etmez. Ben İzmirliyim. Yani bir Çeşme'nin denizi etmez. Burası şey gibi söyleyeyim size. Bizim Karaburun, hatta Karaburun bile etmez. Yani deniz olarak sürekli zaten dalgalı bir denizi var. Böyle sakin bir denizi yok. Hani biz severiz ya böyle havuz gibi denizi, sakin. Onu burada bulamazsınız. Onu söyleyeyim yani. Deniz tatili için buraya gelinmez. Ya Bali, Endonezya oralar nasıl bilmiyorum. Oralara hiç gitmedim. Nasip olursa gideriz oralara da. Ama deniz turizmi için buraya gelinmez. Buraya masaj turizmine gelir arkadaşlar. Masaj için geleceksiniz buraya. iki yüz lira veriyorsunuz. Bir, bir saat masaj yaptırıyorsunuz. Ya ben buranın neyine geldim ona da geleyim. Ben buranın sakinliğine geldim. Kafamda birkaç bir şeyler var. Belki onları yapacağım. Bakalım hayırlısı. Bir de bu caddede gezerken bak şimdi göstereceğim. Bu yukarıda böyle kokonatlar var. Kokonatlar kafanıza düşebilir. Dikkat edin. Ne zaman düşeceği de belli olmaz. Yani kafanıza düşüp kafanızı yarabilir. Yani bunun bir tanesi nereden baksam bir kiloya geçiktir yani. Şu şekilde göstereyim bakın arkadaşlar. Yani dikkatli olun. Derken bizim kafamıza düşüyor mu şimdi? Buranın halkının rahatlığına hayranım ben arkadaşlar. Adamlarda her şey relax. Bak adam hiç, amcam şöyle döneyim görmesin beni de fazla.
Hem işini yaparlar. Mesela motorcular, adam yoruldu mu hemen sağa çekiyor. Motorun üstüne atıyor kendini. Öyle bir ayarlamış ki onda. Yatak gibi yapıyor ben motoru kendine. Yatıyor. Canı istedi mi kalkıyor. Tık iki tura çıkıyor. Yani keyfine düşkün adamlar, rahat adamlar. Erkekleri tembel bunların. Bunların kadınları çalışkan. Hintli abilerimize selamlar, saygılar. Burada da arkadaşlar Mike Shop Mall var. Paşa Kebap var burada da. Buranın en büyük restoranlarından bir tanesi burası da. Şu iki tarafta olması lazım sanırım abimizin yeri. Türk bir işletmeci. Mike Shopping Mall. Burada da bulabileceğiniz şeyler e, çok çakma ürün bulabilirsiniz burada. Replika ama birebir replika. Öyle kötü kalite değil yani. İyi kalitesi de var, kötüsü de var ama iyi kalite genelde. Bu A V M'de bulabilirsiniz. Mike Shopping Mall. Ya bu cadde boyunca, Beach Road boyunca arkadaşlar her şeyi bulabilirsiniz. Bulamayacağınız hiçbir şey yok. Dediğim exchange ofisleri de bunlar. Şu sarıyı görüyorsunuz karşıda. Bunları gördüğünüz zaman bu sarılardan paranızı yüksek kurdan bozdurabilirsiniz. Bir de burada dikkatimi çeken Coca-Cola cam şişe hala burada var. Cam şişe var. Bir de şey, yani Türkiye'de ben çok rastlamıyorum. Eskiden vardı benim çocukluğumda falan. Fanta'nın çeşit çeşit renkleri var. Sarı, yeşil, kırmızı, artık neyliyse.
Hava sıcaklığı ortalama yirmi sekiz derece. Bu mevsimlerde Tayland güzel. Ama Ocak, Şubat, Aralık sonuna doğru sıcaklar burada fena oluyor arkadaşlar. Nemden, sıcaktan durulmuyor ama tam sezonun olduğu zaman da o zaman artık sezon başlıyor zaten. Aralığın ikinci haftasından sonra sezon hızlı sezon olmuş oluyor. Yani tatil planlaması yaparken de buraya erkenden rezervasyon yaptırın. Otellere falan. Uçak biletini. Çünkü tam sezona girdiği zaman talep olduğu için fiyatlar yükseliyor. Ben geleli bir ay oldu neredeyse. Ev bulmakta bile zorlandım. Bir dört gün beş gün otelde kaldım. Yani boş yer bulmak sıkıntı. Ha bulursunuz, otel bulursunuz. Yani ne olur üç gün bir yerde, beş gün bir yerde kalırsınız. O da çok önemli değil. Bu abimiz ne satıyor? Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi. Burada mı buldun beni? Yok, bu başka bir şey. Kastamonu Taşköprü sarımsağı satıyor arkadaşlar. Kilo forty baht diyor. Ama şunu söyleyeyim, adamlar sahillerine, plajlarına bakıyorlar arkadaşlar. Temiz. Burada öğrenci kardeşlerimiz bir etkinlik var sanırım. Bak çocuklar yemişler, içmişler. Burada bir etkinlik yapmışlar. Siyah çöp poşetini görüyor musunuz aşağıda? Her şeyini toplamışlar. Burada kuş da çok. Bu güvercinler her şeyi temizliyor sağ olsunlar.
Bak hızlı bot, speed boat, iki bin baht kohlarına geçiş.
Yeah. Yeah. No, no, and the uh, thirty minutes an hour.
Ha, dört bin, okey, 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 okey.
Yeah. You got photo video.
Burada gezişmiş arkadaşlar.
Yeah.
Yeah.
Photo video.
Muza binebilirsiniz.
Yeah.
Jet ski.
Yeah.
Burada da bak fiyatları var.
Mm.
dört bin, bin beş yüz, sekiz bin yat gezisi, silah atışları, etkinlikler bunlar. Thank you brother.
Okay.
Plajda şimdi buradan çıkacağım. Buradan çıkalım artık ya. Bu kadar yeterli. Kumda yürünmüyor arkadaşlar. Sahilde de gezdik biraz. Ortam bu şekilde. Ama benim tavsiyem buraya gelip sadece güneşlenin. Kokonat suyu için, yemek yiyin. Şezlonglarda oturun. Uygun fiyata. Bu denizi tavsiye etmem. Bu denize girmeyin arkadaşlar. Hele ki böyle alerjik durumları olanlar varsa hiç tavsiye etmem. Ha, kokusu da bir tuhaf. Ablamız kendini çok önemli bir şahıs sanıyor. Kameradan saklanıyor. Ha, niye saklanıyorsun? Sanki yaptığın iş belli, ettiğin iş belli, tamam. Senin ne mesleğin bu? Saygı duyuyoruz yani. Niye saklanıyorsun? Bulmuşum bir tane old man kendine. Kamerayı görünce rollere giriyorlar. Ben de bu insanları anlamıyorum arkadaşlar ya. Bir tuhaflar. Ya ben biraz böyle şey konuşuyorum hani ne, nasıl diyeyim? Kimin belki bazılarının tuhafına gider. Yani dobra konuşuyorum. Neyse o. Arkadaşım yani sen kameradan kaçsan ne, kaçmasan ne? Bir tuhaf tuhaf bakıyorlar bazen böyle. Yaptığın iş belli, ettiğin iş belli ya. Yapma, sana zorla mı yap diyorlar. Hoşunuza gidiyor. Niye benim arkadaşlarım da var kızlar on iki on üç bin lira, on beş bin lira maaşa düzgün bir işe çalışıyorlar. Hayatlarını idame ettiriyorlar. Çok seviyorlar parayı. Günde istiyorlar her gün ceplerine on beş yirmi bin lira para koysunlar. Öyle bir para koyamazlar da. Ya da böyle bulsunlar bir tane Fransız, Alman, İngiliz.
Adam emekli, altmış yaşında, kız yirmi yaşında. Onun üstünden hayatını geçindirsinler. Adam da ne yapsın hani yirmi yaşında kızı bulmuş, döküyor parayı. Kızın tabii on tane kocası var, adamın haberi bile yok. Fransa'dan alıyor beş lira, İngiliz'den alıyor üç lira. Bizim Türkler yine uyanık bu konularda arkadaşlar. Yani bizim Türkler bir tık uyanık mevzuya, fazla para kaptırıyor. Kaptıran var mı? Var. Dayılarımız geliyor buraya. Sanıyor, sanıyor ki kız ona aşık. Ya o kızın sana aşık olma ihtimali yok. Anladın mı? O kız senin cebindeki paraya aşık. Senden o gün ne kopardı? üç bin lira mı? üç bin baht mı? Onu koyacak cebine, yürüyecek, yol alacak, gidecek. Senden gidecek Ahmet'e, Ahmet'ten gidecek Mehmet'e. Bu işler böyle. Yani sanmayın burada Allah ölecekler, bitecekler aşkınızda. Buradaki hiç kimseye güvenmeyin. Her yüzünüze gülene, bunların zaten tabiatında gülmek var yani. Adamların gülmek tabiatında var. Evet arkadaşlar, geçen çektiğimiz meşhur Soi Six sokağının gündüz versiyonunu da şöyle göstereyim sizlere. Gündüz de bu şekilde. Girişi buradan. Tayland'da gün batımı güzeldir arkadaşlar. Pattaya'da güzel. Şurada Dubai diye bir A V M var. Şimdi saat yedi gibi, saat şu an beşi geçti herhalde. Bir arkadaşımla buluşacağım. Orada bir görüşme yapacağız. Arkadaşım bak, bayrak yırtılmış, bu bayrağı değiştirin. Olmaz. Biz bu konularda hassasız. Mesela Türk bayrağı olsaydı ben hemen sökmüştüm bunu buradan.
Evet arkadaşlar, Beach Road, bu sahil yolu bu şekilde. Naklua'dan başlar, Walking Street'in sonuna kadar Beach Road diye geçer. Bu cadde bu şekilde. Yani Pattaya'nın en hareketli caddelerinden bir tanesi. Şimdi ben bir arkadaşımla buluşacağım. Kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz videolara. Bu da böyle bir video olsun. Bunu da burada kapatalım. Herkese sevgiler, saygılar. Pattaya'dan selamlar. Kendinize iyi bakın. Güzel günleriniz olsun. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler herkese.